Değerli arkadaşlar merhabalar, ben Ferhat Hoca. Dil bilgisi denemeleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Sınava kadar bu denemelerin serisi gelecek. Peki hemen ilk sorumdan başlıyorum. Çok güzel bir sözcükte yapı, klasik sözcükte yapı sorularından bir tanesi. Demiş ki altı çizili sözcük yapı bakımından diğerlerinden farklıdır. Yapı bakımından dediği için basit mi, türemiş mi yoksa birleşik mi arkadaşlar? Buna bakacağım. Peki bu soğuk bak, soğumaktan soğuk. Soğumaktan soğuk. Yapım eki almıştır değil mi? Çünkü soğumak ayrı bir şey, soğuk ayrı bir şey arkadaşlar. Peki hatırlattı. Hatırdan hatırlamak, hatırlamaktan hatırlatmak. Değerli arkadaşım bakın iki tane yapım eki almış. O zaman bu da türemiştir. Meydandaki, şimdi bak meydan, meydandaki. Şimdi bazı arkadaşlarım buna basit diyebilirler. Arkadaşlar bakın sıfat yapan ki her zaman yapım eki görevindedir. Bak meydandaki renk diyor. Bak ki ne yapmış? Renk sözcüğünü arkadaşlar belirtmiş. Bu sıfat yapan kidir ve sıfat yapan ki her zaman için yapım ekidir değerli arkadaşlarım. Yani deki dakı görürseniz arkadaşlar yapım eki olarak karşınıza çıkacaktır. Peki burada şöyle de bir açıklama yapayım arkadaşlar. Şimdi bazen sorularda size şunu söyleyebilir. Ee, işte her zaman önce yapım eki gelir sonra çekim eki gelir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde arkadaşlar bu kurala uyulmamıştır? Bak normalde önce yapım eki sonra çekim eki gelir. Ama bak burada D'da bulunma hal eki çekim eki gelmiş sonra yapım eki gelmiş. Bu da arkadaşlar bu kurala örnektir. Peki ileriden ilerlemek arkadaşlar bu da türemiş. Bak kalabiliriz, kalmaktır. E bile almış arkadaşlar, kuralı birleşik fiil değil mi? Cevabım ne olacaktır? E olacaktır değerli arkadaşlarım. Bakın şu deki dakıya dikkat edin, sizden ricam. Peki arkadaşlar devam edelim. Demiş ki aşağıdaki dizelerin hangisinde altı çizili sözcük basit yapılı değildir? Bak ölmekten ölüm, yani basit yapılı değildir derken basit yapılı nedir değerli arkadaşlar? Yapım eki almamış sözcük. E basit yapılı değildir dediğine göre demek ki ne almıştır? Yapım eki almıştır değil mi arkadaşlar? Peki bak ölmekten ölüm, ölümden ölümsüz. Bak ölmekten ölüm, ölümden ölümsüz. İki tane yapım eki almış. O zaman bu türemiştir. İki ikimiz anlam değişmemiş, basit. Bak arka, arkası, arkası, arkasından anlam değişmemiş, basit. Misal, misali, basit. Göz, gözler, gözlerinde basit. Bakın arkadaşlar çekim eki geldiği arkadaşlar geldiği sözcüğü değiştirmiyor. Anlam aynı kalıyor. Ama yapım eki ne yapıyor arkadaşlar? Yeni bir sözcük türetiyor değerli arkadaşlarım. Peki arkadaşlar devam ediyoruz.
Yazım kuralları sorusuyla demiş ki yazım yanlışı yoktur. Bakalım arkadaşlar. Aydınlar kulelerinden çıksınlar ve fikirlerini birbirlerine bak. Birbirleri nasıl yazılır? Bitişik yazılır değerli arkadaşlarım. Ele. Tanışmak için ikimizin de herhangi bir çabası olmamıştı. Burada bir şey görmedim arkadaşlar. Bu düş bozulmasın diye öyle çok şey yapmıştım ki. Öyle çok şey yapmıştım ki. Bak ki'nin ayrı yazılması lazım. Hocam biz o şekilde emin olamıyoruz. Hemenler getir. Yapmıştım kiler diye bir şey var mı? Hayır, saçma oldu. O zaman ki'nin ayrı yazılması gerekiyor ele. Hastane programı yoğun olduğu için perşembe günü bak. Değerli arkadaşlar, gün isimleri, ay isimleri belli bir tarih dahilinde vermediyse, net bir tarih yoksa küçük yazılır. Peki eve döndüğünde onu bekleyen işlerinden söz etti. Bak yardımcı eylemle kurulmuş bir sözcük. Arkadaşlar burada herhangi bir ses olayı olmadığı için bunun ayrı yazılması lazım. Hocam şu ettide var, iki tane T yan yana benzeşme var. Bak değerli arkadaşım şurada olacak, şurada. Şurada olmayacak. Şu kısımda olacak. Anlaştık birleştiğinde. O zaman bunu da ele cevabım B şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlar. Demiş ki ses olaylarından hangisi yoktur? Bakalım. Nedendir de kömür gözüm nedendir şu geceki ben benim uyumadığım bak yumuşak G. Tamam çetindir diyorlar. Bak demektir değil mi? Demektir arkadaşlar. Yor alıyor ne oluyor? Diyor oluyor. Şu E i'ye dönüşüyor. Burada bir daralma var. Ünlü daralması nere? Bak ayırmaktır ayrılık olmuş. Ayırmaktan ayrıl, ayrılmak olmuş değerli arkadaşlarım. Buradaki ı düşmüştür. Yani türetilirken ne yapmıştır arkadaşlar? Ünlü düşmesine maruz kalmıştır. Ünlü düşmesine ele. Ayrılıktır arkadaşlar. K ile bitmiş. P Ç T G B C D G'ye dönüşüyor. Yani ünsüz yumuşaması. Peki arkadaşlar ayrılık da derdine doyamadı. Elimde ne kaldı arkadaşlar? Ünsüz düşmesi, ünsüz sertleşmesi. Bak ayrılık ta diyor. Normalde arkadaşlar Türkçe'de T T diye bir ses yok değil mi? Bak ayrılık da olması lazım. Ama fıstıkçı Şahap ünsüzü kendisinden sonra C D G'yi kabul etmediği için benzeşmeyi hatırlayın. Bunu neye çeviriyor arkadaşlar? D'yi T'ye çeviriyor. Yani ünsüz sertleşmesi vardır. Cevabım ünsüz düşmesi olacaktır sevgili arkadaşlar. Hocam çok uzatıyorsunuz diyen arkadaşlar varsa bakın arkadaşlar benim amacım burada çok fazla soru çözmek değil. Benim amacım arkadaşlar sizlere sorunun mantığını kavratmak. Yani siz sorular karşısında ne yapacaksınız onu göstermek değerli arkadaşlar. Peki hangisinin yüklemi geçişli çatılı bir eylemdir? Şimdi arkadaşlar fiilde çatı sorulmuş bize. Ne yapıyorduk? Hemen fiilin başına onu getiriyorduk. Kabul ederse geçişli, kabul etmezse geçişli. Bakalım. Onu davet etti. Oldu değil mi? Geçişli. Onu başladı. Saçma oldu, geçişsiz. Onu yardım ediyordu. Olmadı, geçişsiz. Onu başlayacak. Geçişsiz. Onu geçti. Hocam bu da geçişli. Onu geçti oluyor. He, Ee, özellikle bu sorunun gelmesini çok istedim arkadaşlar. Çünkü bazı arkadaşlarımız sadece onuyu getirip o şekilde ikilemde kalıyor, kafayı yiyor. Bak iki tane var. Tamam, sıkıntı yok. Hemen öğelere ayırayım. Diploma törenine kuzenini de davet etti. Davet etti yüklem. Davet eden kim? O. Kimi neyi? Kuzenini. Bak cevap verdi nesne. Ee, o zaman cevabım ne olacaktır? A şıkkı olacaktır. Yani ben burada nesneyi niye buldum arkadaşlar? Çünkü geçişli fiil demek arkadaşlar nesnesi olan demektir. Cevabım A şıkkı olacaktır. Peki. Cümle türleri değerli arkadaşlarım. Bu cümleyle ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Olumlu devrik isim cümlesidir. Şimdi olumlu ne demek? Yargının gerçekleşmesi demek arkadaşlar. Mesela çocuğa araba çarptı. Ben sürekli bu örneği veriyorum. Bakın çocuğa araba çarpması olumlu bir şey. Çünkü yargı gerçekleşmiştir. Yani olumlu dediği zaman olumlu şeyler söyleyecek anlamında düşünmeyin diye söylüyorum. Olumlu yani yargı gerçekleşmiş, devrik yani yüklem sonda değil. İsim cümlesidir yani yüklem bir isimdir. Bakalım arkadaşlar. Bir insanın veya bir olayın ayrıntılarına girmek, girmeksizin kısa düşündürücü, özlü bir fikir vermek, genellikle güldürmek için bazı özelliklerinin çarpıcı bir şekilde resimlendirilmesidir. Karikatür bak, resimlendirilmesidir bak. Bak bak yüklemi buldum değil mi? Peki bak görüyor musunuz? Şimdi burada kaç tane yüklem var arkadaşlar? Bir tane var değil mi? Bak bir tane yargım var bak. Hemen B şıkkına bak, diyor ki yapıca bağlı bir cümledir. Bak mantık yürüt, zaman kazan bak. Şimdi değerli arkadaşım bağlı olması için bir kere iki yüklemin olması lazım. Değil mi? İki yüklem olacak ve yüklemler bağlaçla ayrılacak. Artı bağlaç. E burada bir tane yüklem var. O zaman arkadaşlar yapıca bağlı değildir. Peki resimlendirilmesidir. Resimlendirilmiş mi? Evet. Olumlu mu? Olumlu. Devrik mi? Evet, yüklem sonunda değil. İsim cümlesi mi? Evet. Özne ve yüklemden oluşmaktadır arkadaşlar. Bakın. Resimlendirilmesidir derken aslında şunun hepsi yüklemdir arkadaşlar. Ben kafanız karışmasın diye sadece şunu verdim. Niye? Çünkü bakın bu burada bir sıfat tamlaması var arkadaşlar. Ee, ve bu ne yapıyor arkadaşlar? Bir söz öbeği kuruyor. Daha sonra bir tane edat geliyor. Şurada bağlaç geliyor. Ve arkadaşlar yüklem uzadıkça uzuyor. Velhasıl kelam. Peki demiş ki çatı özelliği aranmaz. Bakın arkadaşlar resimlendirmesidir, bir isimdir. İsimlerde biz çatı özelliği aramıyoruz. E hocam isimdir nasıl yüklem olmuş? E bak ek eylem almış değerli arkadaşım. Değil mi? Sıfat tamlamaları vardır. Sıfatın olduğu her yerde sıfat tamlaması var. Bak bir insan sıfat tamlaması. Bir olay sıfat tamlaması değil mi? Nasıl şekilde? Çarpıcı şekilde sıfat tamlaması. O zaman cevabım B olacaktır sevgili arkadaşlarım. Evet, hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Fazla vakit harcamadan Akdeniz'e özel isme gelen ek ayrılmış geç. Nedim Lale devrinin bak.
Tarihi dönemler, devirler arkadaşlar büyük harfle başlar. Bunun Lale devri olması lazım sevgili arkadaşlarım. Cevap B. Peki Kayaköy ve çevresi bir şey yok. Gelince sarayda zannediyor. Arkadaşlar burada bir ünsüz türemesi var. Yani ses olayı olduğu için yardımcı eylem bitişik yazılmış. Anneler Günü arkadaşlar bakın özel günler. Anneler Günü, Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı, Sevgililer Günü. Arkadaşlar G harfi de büyük e, harfle başlar. Buna da lütfen dikkat edelim sevgili arkadaşlarım. Evet arkadaşlar biraz uzun uzun bir soru. Evet. Demiş ki birinci söz hangisi söylenemez? Birinci söz tamlananı ortak. Ha, tamlanan ortaksa demek ki birden fazla tamlayan var. Bakalım. Balık ve yosun kokusu. Ne kokusu? Balık ve yosun kokusu. Bak. Koku balığa ait. Koku yosuna ait. Bak birden fazla tamlayan var ve bir tane tamlanan var. Hocam ben tamlamaları yapamıyorum diyen varsa lütfen arkadaşlar bugün yüklediğim tamlamalar videosuna baksın. Arkadaşlar olay çok basit. Bakın balık ve yosun kokusu. Ne kokusu? Balık ve yosun kokusu arkadaşlar. Tamlayan, tamlayan, tamlanan. Güzel. Ele. Söz sıfat tamlamasıdır. Bak her yerde, evet sıfatın olduğu her yerde sıfat tamlaması vardır. Her yer sıfattır. Belirtisiz isim tamlamasıdır üçüncüsü. Adalar beldesi, bak burası ek almamış değil mi değerli arkadaşım? Tamlayan eki almamış. Ne beldesi? Adalar beldesi. O zaman belirtisizdir. Zincirleme isim tamlaması. Bakalım. Zincirleme isim tamlaması yani en az üç isimden oluşacak. ikiden fazla isimden oluşacak diyelim daha doğrusu. Bak bu eşsiz coğrafyanın tadını. Şimdi bak arkadaşım diyor ki hocam bu eşsiz coğrafya bak zaten bu sıfattır değil mi bu eşsiz? Diyelim ki bu eledin bak eşsiz coğrafyanın tadını hocam diyor burada zincirleme var. Bak nasıl coğrafya? Eşsiz coğrafya bak burada da bir sıfat tamlaması var. Sıfat tamlaması var da orada varsa orada isim tamlaması yoktur arkadaşlar. Sıfatın olduğu yerde isim tamlaması bulunmaz. Bak nasıl coğrafya? Eşsiz coğrafya. Bak nasıl sorusuna cevap veriyor. O zaman bu bir sıfat tamlamasıdır. Cevabım D. Bak buraya bak. Nasıl beldesi? Adalar beldesi. Saçma oldu. O zaman bu bir isim tamlaması değil. Değil mi? Bu şekilde sağlama yapabilirim. Nasıl kokusu? Balık ve yosun kokusu. Bak olmadı değil mi? Eğer nasıl sorusuna cevap veriyorsa sıfat tamlamasıdır değerli arkadaşlar. Yaklaşma hali. Bakın buna da atlamayalım arkadaşlar. Hiçbir şık atlamayalım. Yaklaşma hali ne kardeşim? Yani yönelme hal ekini söylüyor. Yönelme hal eki neydi? E, A. Değil mi? Nereye gelirdi? İsme gelirdi. Bak diyor ki turlarına. O zaman cevabım D olacaktır. Peki noktalama sorusu arkadaşlar. Demiş ki bu parçada yay ayraçta belirtilmiş yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi getirilmelidir? Bakalım arkadaşlar. Dil kuraldan çok kullanışa bağlıdır. Bak cümleyi sonlandırmış ve burada arkadaşlar dil nedir? Kullanışa bağlı olan ne? Dil öznedir. Özneyi virgülle ayıracağız arkadaşlar. Virgül nokta. Virgül nokta olmayanı ele. Virgül nokta olmayanı ele. Peki elimde B ve E kaldı. Kurallar genellenmiş kullanışları belirtmekten başka nedir? Soru sordu.
Soru sordum. Ha, cevabım ortaya çıktı değil mi? B şıkkı olacak. Hocam siz direkt virgül nokta dediniz de belki noktalı virgül gelecek buraya. E değerli arkadaşım, noktalı virgülden sonra büyük harfle başlanılmaz ki. Değil mi? İki nokta, iki noktadan sonra cümle geldiğinde büyük harfle başlanır. Noktadan sonra, soru işaretinden sonra, değil mi? Şimdi e ben buraya iki nokta da koyamam çünkü bir açıklama yapmamış. Bir alıntı söz yok. Hiçbir şey yok arkadaşım. O zaman ben oraya ne koyacağım? Nokta koyacağım. Yani cevabım beş şıkkı olacak. Arkadaşlar noktalamayı çözerken bu kurallara dikkat edelim. Peki demiş ki bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Eskiden şehirlerin bir kimliği vardı vesaire vesaire. Bakalım. Vardı. Ne zaman vardı? Eskiden vardı değil mi? Bak ne zaman sorusunu sordum. Bana cevap verdi arkadaşlar. Zaman belirteci. Peki bu kimlik ortadan kalktıkça bütün şehirler birbirine benzemeye başladı. Ne zaman başladı? Ya da nasıl başladı arkadaşlar? Velhasıl şuraya bakalım. Dıkça dikçe arkadaşlar kalkmak, kalktıkça dıkça dikçe nedir? Zarf fiildir. Peki yalın isimde hal arkadaşlar. Bakın şehir yalın isimde hal dediği zaman arkadaşlar yani hiçbir hal eki almamış. Yani yönelme, bulunma, ayrılma bunlardan hiçbirini almamış. Bak şehirlerin sözcüğü hiçbir hal eki almamış. Hocam ek almış, bu yalın değil, ek alabilir ama hal eki alamaz. Anlaştık mı? D, da, den, dan, E, A, I, i alamaz. O yüzden yalın halde isim vardı. Peki belgesiz sıfat var mı? Bak bütün şehirler diyor. Hangi şehirler? Belli değil. Peki demiş ki birleşik çekimli fiil. Arkadaşlar birleşik çekimli derken yani iki kipli fiillerden bahsediyor. Yani iki kipli bir fiili bulacaksınız. Var mı? Hayır. Cevabım E olacaktır çünkü birleşik çekimli fiil yoktur. Olup gitti, ne zaman gitti? Günümüzde gitti. Bu da zarf, e, zaman zarfıdır değerli arkadaşlar. Peki sevgili arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın arkadaşlar. E, lütfen görüşlerinizi yorumlarda belirtin. Benim için önemlidir ve abone olmayı unutmayın.